Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere kanalımızda çok uzun süredir sizden gelen soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda videoların altına yazılan e, yorumlarla ilgili e, yeni konu başlıkları altında eğitim videoları çekmeye çalışıyoruz. Ve son dönemde çok sıkça yazılan bir yorum var. E, o yüzden e, bu konudaki yanlış anlaşılmaları düzeltmek istiyorum. E, yorum aynen şöyle. E, konservatuar tiyatro bölümü okumamız gerektiğini söylüyorsunuz hocam. Ama konservatuar tiyatro bölümünden mezun olduğu halde e, şu an e, iş bulamayan ya da yeterince başarılı işler yapamayan birçok e, oyunculuk bölümü mezunu öğrencisi var. E, bizim konservatuar okumamıza gerek var mı? E, değerli arkadaşlar, e, bunu çok doğru analiz etmeniz gerekiyor. Neden? E, çünkü bu sadece konservatuar tiyatro bölümü için geçerli bir alan değil. Evet, doğrudur. E, ben her zaman bir eğitmen olarak e, sizlerin iyi bir eğitim almasını öneriyorum ve bunun e, sizler için çok faydalı ve doğru bir yol olduğunu düşünüyorum. Ve bu fikrimden de asla vazgeçmeyeceğim. Çünkü dünyada da e, oyunculuk mesleği bu kadar zor e, ve bu kadar saygın bir meslek. Ve e, bizim ülkemizde de e, konservatuar tiyatro bölümleri resmi üniversite statüsünde bölümler. Yani e, buradaki yetenek sınavını kazanıp orada eğitim alırsanız çok değerli akademisyenlerden, çok değerli sahne hocalarından, e, çok değerli ustalardan dört yıllık çok ciddi bir oyunculuk eğitimi alıyorsunuz. Ve ben bunun her zaman çok iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. E, illa konservatuar mezunu olanlar mı e, oyuncu oluyor diye sorsaydınız o zaman cevabım tabii ki hayır olurdu. E, ama konservatuar tiyatro bölümünde eğitim almak çok önemli bir avantaj sağlıyor size. E, nasıl ki e, doktor olmak isteyen bir e, öğrenci tıp bölümünde eğitim görüyorsa, nasıl mühendis olmak isteyen bir öğrenci mühendislik bölümünde eğitim görüyorsa, nasıl ki e, bir tasarım yapmak isteyen öğrenci tasarım e, bölümünden mezun oluyorsa, e, nasıl ki e, işletme e, anlamında iş yapmak isteyen bir öğrenci işletme bölümünde eğitim alıyorsa, oyuncu olmak isteyen bir öğrencinin de konservatuar tiyatro bölümünden oyunculuk eğitimi alması gerekiyor.
E, ve diğer meslek gruplarında olduğu gibi evet bazen o bölümden çok iyi bir eğitim alsanız da e, hatta kendinize göre çok başarılı e, bir dönem geçirmiş olsanız da, çok çalışsanız da maddi anlamda sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Hemen istediğiniz projelerde yer alamayabiliyorsunuz. Zaten oyunculuk mesleği çok zor bir meslek. E, bu yüzden e, maddi manevi e, çok ciddi ve zor dönemler geçirebiliyorsunuz. Ama bu konservatuvar e, eğitiminin e, iyi ya da kötü olduğu anlamına gelmez. Bu kişiye göre değişen bir kavram. Yani başka bölümlerdeki e, insanlar mezun olduğu zaman, yani diğer üniversiteleri kastediyorum. Yani işletme bölümünden mezun olan bir öğrenci hemen çok iyi iş bulacak, çok iyi para kazanacak diye bir durum söz konusu değil. Ya da e, tıp fakültesinden mezun bir e, genç e, doktor adayı hemen e, çok iyi bir hastanede çok iyi bir iş yapacak anlamına gelmiyor. Ya da mühendislik bölümünden mezun olan kişi hemen çok iyi şirkette çok iyi maaşla hemen mühendis olmuyor. E, bu örnekleri çoğaltabilirim ama asıl anlatmak istediğim şey şu. Hangi bölümden mezun olursanız olun, bunun belli bir süreci var. Tabiri caizse kendi meslek alanınızla ilgili piyasanızda, o şirketler arasında, o kurumlar arasında kendi rüştünüzü ispat etmeniz gerekiyor. Yani kendinizi tanıtmanız gerekiyor. Ee, sürekli çok çalışmanız gerekiyor. Çok sabırlı olmanız gerekiyor. E, bu süreçte e, birçok farklı işler yaparak tecrübe kazanmanız gerekiyor. Ve e, hem kişiliğinizle hem de kurduğunuz pozitif iletişimle ve e, disiplinli bir şekilde e, gösterdiğiniz performansla e, kendinizi kabul ettirmeniz gerekiyor, sevdirmeniz gerekiyor, yeni çevreler kazanmanız gerekiyor. Eğer bunları yapabiliyorsanız belli bir zaman sonra, eğer bu meslek alanında da çok yatkınsanız, yani tabiri caizse yetenekliyseniz, o zaman çok güzel projelerde siz de yer alabiliyorsunuz. Bu bir tiyatro oyunu olabiliyor, bu bir dizi film olabiliyor, bu bir sinema filmi olabiliyor ya da oyunculuğun e, ana kollarından herhangi birinde bu meslekten e, gerçekten para kazanabiliyorsunuz. Ama bu çok uzun bir süreç. O yüzden konservatuar tiyatro bölümünde okumak tek başına bir kriter asla olamaz. E, fakat e, şunu da özellikle belirtmek istiyorum e, bu yorum yapan arkadaşlar için. Bugün ekranlarda gördüğünüz ve çok başarılı bulduğunuz kadın ve erkek oyuncuların çok büyük bir yüzdesi, belki yüzde yetmişi, yüzde sekseni konservatuvar bölümünden mezunlar.
Bugün tiyatrolarda izlediğiniz çok önemli ustaların, hayran kaldığınız o kadın erkek e, büyük aktrislerin, aktörlerin, oyuncuların, yani e, o çok tanınmış oyuncuların aşağı yukarı hepsi konservatuar tiyatro bölümü mezunu. Bu konuda iyice araştırma yaparsanız dünyada da buna benzer çok fazla sayıda örnek olduğunu göreceksiniz. Yani konservatuar tiyatro bölümü bir mecburiyet değildir ama bir oyuncu adayı için çok önemli bir avantajdır. Ee, herhangi bir konservatuar mezunu e, olan öğrenci maddi manevi kendi mesleki alanında e, sorunlar yaşıyor diye e, bu konservatuarla ilgili bir konu durumuna gelemez. E, ideal olan seçenek, eğer yaşınız çok gençse mutlaka yine de konservatuar tiyatro bölümü yetenek sınavına girmek olmalı. E, belli bir yaşın üstünde olan, yani yirmi beş yaş üstünde olan kişiler ya da farklı farklı koşullar sebebiyle e, o sınava giremeyecek durumda olanlar ya da çok uzak şehirlerde yaşayanlar adına belki konservatuar e, tiyatro bölümü eğitim yerine başka alternatif eğitimler de söz konusu olabilir ve bu yol da çok doğru bir yol olabilir. Ama eğer fırsatınız varsa her zaman ben bir eğitmen olarak bu işin ideal seçeneğini, yani konservatuar yetenek sınavını denemeniz gerektiğini düşünüyorum. Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünü eğer kazanırsanız, ki bu sınavlar çok zor, e, başarılı olmak gerçekten çok zor. O zaman e, maddi anlamda da çok büyük bir harcama yapmadan Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünde iyi bir eğitim alma şansına sahip oluyorsunuz. Diyelim ki imkanınız var, alternatif olarak özel üniversitelerin tiyatro bölümlerinde tercih edebiliyorsunuz. Evet değerli arkadaşlar, sizden gelen bütün düşüncelere bir karşılık vermeye çalışıyorum. Umarım kafanızdaki birçok soru işaretine cevap olabilmişimdir. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.